Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavrularımız uyuyor. Maşallah var. İki tanesinin gözü şöyle göstereyim. Bakın bunun biraz gözü açılmaya başlamış. Şimdi derin uykudalar. Maşallah. Yavrularımız büyüyor. Hepsi derin bir uykuya daldı. Bakın. Aslan parçaları, kara kafalar. Bunun da gözü yavaş yavaş açılıyor. Uykuya daldı. Ne kadar tatlı uyuyorlar. Maşallah. Hep uyuyorsunuz. İşiniz gücünüz uyumak. Duyuyorsunuz mu beni? Hı? Sen. Bunlar on on beş gün sonra bak dili çıkmış. Dilini çıkarmış. İki güne hepsinin gözleri açılır arkadaşlar. Derin uykular. Annesi de arkamızda yatıyor. Maşallah aslan parçaları. Ne kadar huzurlu yatıyorlar. Beş dakika önce çakal geldi, bağırıyordu. Her akşam geliyor. Çakalın seslerine alışın. Ulan nasıl bir uyku bu ya? Ne kadar tatlı uyuyorsunuz siz. Yarın size keçi sütü getireceğim. Biraz gözleriniz açılsa. Bakın bunun gözleri açılıyor yavaş yavaş.
Şöyle bir kısa video çekeyim dedim arkadaşlar. Tatlı tatlı uyuyorlar. <laughs> Altınıza bez bağlayayım mı sizin? Bak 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 bak. Lan bırak kardeşini uyuyor işte. Bak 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 bak. Tepesine tepesine çıkıyor. Her gelen. Hı. <laughs> Altta kalan canı çıksın. Yumak yaptılar. Sinirlenmeyin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Uyusun bari bizimkiler.